Bırak o silahı Mert.
Çekil abi önümden.
Mert. Bırak o silahı oğlum. Hadi.
Abi. Onlar benim kardeşimi öldürdü. Benim babamla doğru düzgün anım yok ya. Tam yeniden bunları yaşayacakken, tam yeniden babama kavuşmuşken bunlar benim babamı öldürdü abi. Şimdi gidip ben de onların canını alacağım. Ben söz verdim babama mezar başında.
Mert. Ben de sizi koruyacağıma babama söz verdim. Anladın?
Abi sen bu zamana kadar elinden gelen her şeyi yaptın. Her şeyi. Bırak. Şimdi sıra bende.
Bu işin sırası falan yok. Ailemiz korunacaksa, alınacak bir intikam varsa onu ben alırım. Sen değil.
Onlar sadece senin ailen değil abi. Benim de ailem. Bırak bitireyim şu yarım kalan işi.
Babamın yarım bıraktıklarını ben, benim yarım bıraktıklarımı da sen tamamlayacaksın Mert.
O ne demek abi şimdi ya?
Bir daha eline silah almayacaksın demek. İşine bakacaksın. Hayatı temiz tarafından tutacaksın demek. Bak, bu babamın bana mirası. Bu da sana mirası Mert Altay. İkimiz de bu emanetlerin hakkını vereceğiz kardeşim. Anladın? Sana söz veriyorum. Siz bu hanenin içinde Nihan'ımla babamla kabirlerinde huzurlu olmadıkça bana huzur yok. Ama sen de her şeyi unutup işine bakacaksın. Memleketine faydalı bir mühendis olacaksın. Yıkmayacaksın, inşa edeceksin. Ailemizi de beni de gururlandıracaksın. Söz mü?
Söz.